Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün nasıl Null's Brawler indirilir diyoruz. Ee, nasıl indirilir? Google'a yazacaksınız ki hileli Brawl Stars A P K oyun indir Club Culup. Bunu yazdıktan sonra aşağıya yavaşça inin. Bakın Null's Brawler hileli. Bakın ortadaki. Bakın tam tıkladım. Evet. Evet. Download'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben şu anda yükledim zaten. O yüzden tıklamıyorum. Star Download var ya, Asadiyesi Download. Ona tıklıyorsunuz ve geliyor. Sonra e, Chrome'a geleceksiniz. Chrome. E, Chrome. Buraya geliyor dosya. Böyle inecek arkadaşlar dosya. Aa, donmuş. Allah Allah. Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda o geliyor arkadaşlar. Biz de o sırada bir kafa topu iki oynayalım arkadaşlar. Ne var neler yok arkadaşlar. Bu arada e, şeyi tamamladım. E, neydi? E, neydi? Sevmedim karakterlerden. Samuray şeyi. E, Samuray'ı tamamladım. Bu arada e, sonra arkadaşlar yeni bir tane karakter geldi zaten Brawl Talk arkadaşlar. Ben canlı yayın yapmayı bilmedim de arkadaşlar, ben çektim. Onu izleyin lütfen, like atın. Yani bütün şeylerimi dedim arkadaşlar. Ee, yani aklıma bütün geldiklerimi söyledim. Evet. Bu arada akşam bir video gelecek arkadaşlar. Deli gibi kastık. Evet. Takımımız deli gibi kastı. Hooligans. Ben de üç yüz kastım. Sonra arkadaşlar, sonra takımımızı gösterelim. Onlar da videomuza çıkmış olsun. Çok istiyorlar. Yukarıda yazılar vardı, silinmiş. Bu aralar çok geldi bu ya. Düello. Şöyle bir şeyler yazak.
Evet. En çok bu arkadaşlar kaçmış. Güçlü. otuz iki, kırk sekiz, yetmiş yedi falan. Evet. Bunlara sonra kesin atacağım. Şeyimiz gelmiş mi arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Hemen bir bakıyorum. Dosyalarıma gelmiştir. Allah Allah. Heh, gelmiş. Evet. Bu değil, bu değil. Şu üstteki diye biliyorum. <clears throat> Arkadaşlar maalesef bana paket ayrıştırmasında bir sorun oldu diyor. Hani gelmedi ya daha. Carcıvıra bir bakalım. Allah Allah. Niye gelmiyor? Durun arkadaşlar, ben yapacağım ben bu işi. Evet arkadaşlar, yine yaptım. Arkadaşlar eğer e, bu son yaparsın. Sonra arkadaşlar o, o yazının üstüne tıklıyorsunuz ve yükle diyorsunuz arkadaşlar. Eğer yükle uygulama yüklenemedi derse bir şeyler silin arkadaşlar. Depolamanızı falan bir şeyler. Sonra gelir arkadaşlar. Yani. Evet. Evet. Ben geldim. <laughs> Bu aralar şampiyonuz da.
Arkadaşlar ben kırk birinci seviye çok hızlı oldum bu arada. Mesela bana da hesaplarınızı verseniz ben de hemen yaparım. Hepsini aynısını yaparım. Hatta Google Play Code bile yatırırım. Ama yorumlarım işte açık olsaydı yapardım. Çünkü daha Google Play Code var elimde. Daha elli, bir tane de elli milyonluk var. Daha kullanmayacağım onu. Hepsini kullanamam. Arkadaşlar yorumlar açık olsa ah. E, Brawl Stars hesabınızı verirsiniz. yüz yetmiş tası ben alırım hemen. Ya ben Brawl Pass istemem çok. Eskiden ben bayağı bir isterdim. Yani bu hesabını seksen taş falan yatırmak ben de çok istiyorum. Ama işte en azından e, like'larımız da çoğalardı, çoğalı, ço diyemiyor. Çoğalardı mıydı ne? Geç kaldı ya. Arkadaşlar. Geç kaldı, geç kaldı. Tamam tamam tamam. Hoppa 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 tamam. <clears throat> Kanka çok geç kaldın ha. <clears throat> Haydi bakayım. Böyle arkadaşlar enerjilerimize bakabiliyoruz. E, çık ya. Ben yirmi saat bu videoyu izleyemem. Krom. Krom krom krom. Allah Allah. Sonra <clears throat> az önce de sadece baktım arkadaşlar videoyu durdurduğumda. Yine olmuyor. Onların ilk gelmesi gerek. <clears throat> Hepsinde mi oluyor? Son bir kere daha mı denesek acaba? Arkadaşlar bekleyebilir misiniz?
Ben geleyim. Evet arkadaşlar. Bu son. Yüzde yüz son bu. Arkadaşlar ben burada işte böyle arkadaşlar. Yani şuradakinin bak yazı var. Üstüne tıklayacaksınız, yükle diyeceksiniz. Bu kadar kolay. Ana birisi geliyor. Ana hiç görmedim. Dur onu bekleyek hadi. Hem göstermiş olurum. Aha bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Yemin ederim ki bu geliyor. Çok sevindim. Heh geldi. Bu ne? Heh. Dolan. Şimdi yükle diyoruz. Heh. Buradan böyle yükle diyoruz arkadaşlar. Bazen böyle hemen gidiyor arkadaşlar mavi ya da bazen geç gidiyor yavaş yavaş. Yani bir sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar dün tuzlu su içecektim. <laughs> Evet. Nuls Brawler işte böyle indiriliyor arkadaşlar. Akşam da bir video gelecek arkadaşlar. Burnumun sesi var arada arkadaşlar. Diye. Artık Nuls Brawler'dan da Nuls Brawler'dan da e, gelir videomuz. Ne yapayım?
Olmuyor yine. Ana. Ee, niye hepsi alık? Böyle mi alınıyor? Çok sevindim. He. Evet. Peki, aa böyle mi artık? Aa. Aa, inanamıyorum. Oha. Kutuları böyle açabiliyor musun? E ben çok sevindim. Dükkan yine aynı. Hemen maxlamak istiyorum şeyi. Aa. Çok sevindim. Rozetleri ha. Şu yanında da şeyin olması gerek. yüz elli mi? Bir de tam mı maxlanıyor? Aa. Ben şok. Vallahi ben sevindim. Peki niye hiçbir şey çıkmıyor? Var mı? Varmış. Çok güzel.
Oo, ne kadar mega kutu varmış lan. Çok güzel öfkeli ilacı. Yani şimdi oyundan bir daha çıksak falan ne olacak? Evet. Heh. Ben sevindim. Yani arkadaşlar, bir de arkadaşlar ben Mortis'i oynarım bu arada. O yüzden ee, onun videoları da gelir. Ben eşlerim yani çok. Evet. Ve yenileniyor. Evet, eş bende var. Mega kutular yenilensin diye arkadaşlar. Niye bir şey çıkmıyor? Ben sadece mega kutu açacağım. <coughs> İşte bu çıktı. Eş bende var. Alternatif ödülü bu mu be? Hiç karate çıkmıyor ha. Belki mega kutu olabilirim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım. Diyoruz <laughs> diye. Benim kostümlerine bak be. Şimdi öfkem nerede ya? Ninja işi alalım. Bak şimdi.
Hangisine brawler çıkıyordu? Heh. Ha, maxlanıyor muydu bunlar? Yani arkadaşlar böyle indiriliyor ve çok sevindim. Evet, karakterler geldi şu anda. Ve onda da maxlayacak hepsini. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, depolamda bayağı şeylikte var. İster misiniz? Bir bazıdan oynuyor. Yani hepsi boş. Arkadaşlar elli bin kupa yapacağım Null's Brawler'da kendime. Onun da videosu gelecek. Şimdi. Haydi görüşürüz. Drink.